Evet, Lab101 projesinin istatistik kaynağından devam ediyoruz. Correlation'ları anlatacağım bu sefer. ANOVA'yı bitirdik, t testi bitirdik, chi-square'ı bitirdik. Biraz terimleri falan incelemiştik. Correlation ve causation'dan devam ediyorum. Correlation yani bu istatistik testi de ilk önce bir correlation ve causation arasındaki farkı anlatmak istiyorum. Çünkü arkadaşlarıma istatistik yaptığım zaman hata yaptıklarını, yanlış kelimeleri kullandıklarını gördüm. Yani doğru kelimeyi kullanmazsanız internal assessment'ı yazarken bu size problem çıkarabilir. Şimdi şu örnekleri inceleyelim bakalım. İnternetten aldım bunları. RAM'iniz az diyor. Neye sebep olmuş? Telefonun donmasına. Bir RAM'iniz yine az olması tek yani telefonunuza mesaj atmanızı engelliyor diyor. Ama telefonunuzun donması sizin mesaj atmanızı engellemiyor. RAM'inizin az olması sizin bunu sebep oluyor. O yüzden causation bu ikisi, yani lack of RAM bunlara sebep olurken correlation aslında bunların arasında bu arttığı zaman mesela bu da artıyor diyebiliyorsunuz. Siz bunların arasındaki correlation'ı bulduğunuz zaman bu buna sebep oluyordur diyemezsiniz. Bunun başka tıpta bir örneği var. Mesela hasta oldunuz diyelim. Hasta olduğunuz zaman sinüzitleriniz doluyor. Bir de ateşiniz çıkıyor diyelim. Ateşinizin çıkması ve sinüzitlerinizin dolması correlated. Biri arttığı zaman öbürü de artar. Bunun arasında bir correlation var. Bunlar birbirleriyle ilişkili, alakalandırılabilir ama bu birbirine sebep oluyordur diyemezsiniz. Bu geçmişteki tıp, ya hastaların da çok fazla başına gelmiş. O doktorlar semptomları tedavi etmeye çalışırken aslında causation'ı bilmedikleri için tedavi edememişler. O yüzden günümüze geldiğimizde yani böyle çalışmalar yapıyoruz ki causation nedir, correlation nedir? Aslında oradaki causation hasta olmaları, bir bakteri, bir virüs. Ama aralarındaki correlation'ı causation sandıkları için geçmişteki doktorlara problem yaşanmış. O yüzden çalışmalarımızda da causation demeniz sizin için tehlikeli. Aralarında her zaman correlation vardır diyebilirsiniz. Matematikte causation şeyleri var. Matematiksel işlemleri falan var. Internal assessment olarak yapıyorsanız o zaman diyebilirsiniz. Ama onun dışında buna causes herhangi bir background olmadan, bir makaleye referans vermeden causation vardır, bu buna sebep oluyordur dememeniz lazım. Correlation vardır diyebilirsiniz. Bunda da görüyorsunuz zaten. Aslında bunlara güneş sebep oluyor ama insanlar sırf dondurma yiyor diye şey olmuyor. Sıfatlarında yanık falan çıkmıyor. Yanmalarının sebebi güneş. Dondurma yemelerinin sebebi de güneş işte. Daha kolay bir örnek oldu anlamanız için. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi correlation testi nasıl yapılıyor?
Bir independent yine var. Yine bir de dependent var. İkisi de numerik. Bu sefer ikisi de numerical veri. Independent veriyi her zaman x axis'e koymanız gerekiyor. Bunu anlatırken daha iyi kavrayacaksınız örneklerinden. Mesela pressure volume'ü arttırdığımız zaman pressure artar. Volume arttırdığımız zaman pressure azalır. Bu ikisinde correlation var. Sadece correlation dediğim zaman az önceki örneklerde biraz şey olmuş olabilir. Bu arttığı zaman bu da artıyor. Bu arttığı zaman bu da artıyor. Ama correlation dediğim zaman negatif yönü de olabilir. Bu arttığı zaman bu azalacaktır mesela. Bu örneği de hatırlayabilirsiniz. İki yönlü oluyor. Mesela hours heated şey için bir kimya deneyi yapıyorsunuz. Yield produced. Ne kadar fazla saat deneyi devam ettirirseniz o kadar yield'ınız oluşabiliyor. Regression ve Pearson Correlation. İşte Pearson Correlation yapacağız zaten. Testlerimiz bu parametrik test Pearson Correlation. Şimdi 5 tane assumption'ımız var. Assumption'larımızı inceliyoruz. Should be measured with interval or ratio. Zaten ölçüm yaparken biz genelde interval ve ratio olarak alıyoruz. Ne bileyim, temperature değişimi, pressure değişimi, pH değişimi. Interval demek mesela interval örneği pH'tir. Ratio pardon, ratio örneği pH'tir çünkü 1 ve 14 arasında olabiliyor sadece. Interval dediği zaman da temperature pressure'dır. Çünkü aralarında belli bir aralıklı ölçüm alıyorsunuz. Interval alıyorsunuz. 0.1 oluyor, 0.2 oluyor, 0.01 oluyor. Bunlar interval oluyor. Temperature degree falan. Ratio da pH'tir. O yüzden measured with interval ratio numerical variable almanız gerekiyor sonunda. Y-axis için yani dependent variable'ınız her zaman numerical olmak zorunda. Bu zaten öbürlerinde de aynıydı. Şeyde paired data set, bu YKS bilenleriniz için örten fonksiyon olarak düşünebilirsiniz. Her x değeri için y değeri var olmak zorunda. Bir x değeri var, bir y değeri var, olmuyor. Mesela outlier buldunuz. Y değerini sildiniz, x değeri duruyor. Öyle bir şey olmayacak. X değerini de silmeniz gerekecek. Hem bir linear nature olmak zorundadır diyoruz. X'i girdiniz, Y'yi girdiniz. Linear mi değil mi diye bakacaksınız birazdan. Linear olmadığı zamanlarda bu testi yapamıyorsunuz. Mesela şey diyelim. Logaritmik diyelim, böyle farklı geliyor diyelim ya da exponential diyelim. O zamanlarda bu testi kesinlikle uygulamıyorsunuz. Çok yanlış bir test olmuş oluyor. Outlier olmaması gerekiyor. Normality yani normal distributed olması gerekiyor. Spearman correlation'da Pearson correlation'ın non-parametrik versiyonu. Eğer bu assumption'ları sağlayamıyorsanız Spearman correlation yapıyorsunuz. Ama hatırlayacağınız üzere non-parametrikler daha güçsüzdü. Parametrikler biraz daha güçlüydü.
Bu linki üzerinden assumption'ları falan daha iyi anlayabilirsiniz. Daha güzel açıklamış benden. Daha detaylı açıklamıştı. Şimdi assumption'larımızı sağlıyor muyuz, sağlamıyor muyuz? Bu örnekten ilerleyelim. Hours studied each week. Şimdi bu ne demek? Bu dataseti inceleyelim. 100 üzerinden alınan notlar, 100 üzerinden alınan notlar, bu bir interval'dan ziyade ratio oluyor. 0 ile 1 arasında olduğu için. Hours studied each week. Bu da interval olarak alınmış oluyor. Bu yüzden ikisi de numerical value. Güzel diyorum. Devam ediyorum. Y, X her zaman independent olmak zorundaydı dedik. Independent bakayım. Hours studied. Yani her hafta çalıştığım, <clears throat> her hafta ne kadar, kaç saat çalışıyorum? Hafta içerisinde kaç saat çalışıyorum? Bu da 100 üzerinden kaç aldığım. Bu yüzden Y axis'inde bu olması gerekecek. X axis'inde bu olması gerekecek. Assumption'larımı inceliyorum. Should be measured with interval ratio. Bunu zaten sağladık. Interval ratio ile ölçtük. Her x değeri için y değeri var mı? Her x değeri için y değeri var. Örten fonksiyon. Linear nature mı değil mi? Şimdi buna bakıyoruz. İsterseniz buradan yapabiliriz. Descriptive Statistics'e gelip Scatter Plot, Chart Maker. Şuradan yapabiliriz. X values, Y values var mı, yok mu? Ya da Excel'den de bir yolu var. Excel'dekini de gösterebilirim. Şunu şöyle. Ama sıralı olması gerekiyor. Mesela sıralı değil diyelim. Datalarımız sıralı değil. Excel'de güzel bir şey var. Datayı sıralama yöntemi var. Data'ya geliyorum. Hatta Y axis'e göre seçeyim. X axis'e göre seçeyim pardon. Data diyorum. Sort diyorum. A to Z. Continue with current selection. Expand selection derseniz bu ikisini de alıyor. Sort diyorum. 5'ten 50, ben de zaten sıralı olduğu için böyle yaptı. Ama sizde sıralı değilse bu data kısmından yapabilirsiniz. İşte sıralı olmasının sebebi işte linear graph çizerken lineer mi değil mi diye bakarken bunu kullanmam gerekeceği. Bakıyorum, noktalar yeterince bence sıralı olarak gidiyor. Lineerlik var. Bu yüzden zaten gözle anlayabileceğiniz bir şey. Linear nature tamam. No outlier. Burada lineerlik var kesinlikle. No outlier. Outlier'ı Y kısmında bakıyorum. Bakın, X kısmında bakmıyorum. Zaten bunu ben değiştiriyorum diyelim. Ya da participantlarıma göre değişiyor. Buna ben karışamıyorum. O yüzden bunun normal distribution'a bakamam. Buna bakıyorum sadece. Normal distributed mı değil mi diye geliyorum. Testlerimin zaten nerede olduğunu biliyorsunuz. Geldim. Geleyim.
Calculator. Geldim geldim. Kolmogorov. Şuradan normal distributed mi değil mi? Normal distributed'tır diyor. O yüzden bunu kullanabilirsiniz. Assumption'ları no outlier. Outlier var. Normality'ye baktık değil mi? Normality vardır diyorum. Şeylerde. Önceki videolarda da göstermiştim ama yine de göstereyim. Şeyleri normality testin assumption'ları şey. Normally distributed assumption'ları dedim pardon. Hipotezleri bunlar. Normal distributed, not normal distributed. Alfa değerine göre kıyaslıyorum. Alfa değerim 0. Her zaman 0.5 0.05 pardon alayım. P değerim burada. P değerim eğer şurada nokta olacak. Eğer P değerim 0.05'ten büyükse H0'ı kabul ediyorum. Eğer P değerim alfa değerinden 0.05'ten küçükse H0'ını reject ediyorum. H1'i kabul ediyorum. Burada büyük olduğu için null hypothesis kabul ediliyor. Normal distributed birinci assumption sağlanmış oluyor. Outlier var mı yok mu diye bakacağım. Geliyorum yine descriptive statistics'e. Percentile calculator'a geliyorum. Yine sadece Y'yi alacağım. Y'yi alıyorum. My data. Geldim. Outlier, calculate percentile. Outlier'lara var mı diye bakalım şimdi. İlk Q1'i alıyorum. Q1. Bir de Q3'ü alıyorum. Q3 interquartile range hesaplıyorum. Q3 eksi Q1. Q3 eksi Q1 44 çıkıyor. Q1 eksi interquartile range çarpı 1.5. 1 çarpı yaparsam güzel olur. 1.5. Eksi değerimiz yoktu zaten. Upper limit'i hesaplıyorum. Artı interquartile range çarpı 1.5. 1.5 162 zaten 100, 100 arasındaydı. Bu yüzden outlier'ım kesinlikle yoktur diyebiliyorum. Testi yapmaya geldik. Pearson correlation yapacağız. Çünkü assumption'ları sağladım hepsini. Pearson correlation. Pearson correlation. Bulamadım. Ha, test of correlation aşağıdaymış. Pearson correlation biraz daha aşağıda bulunuyormuş. Coefficient calculator. Tamam, bakalım. Şimdi bunun yorumlamasını da göstereceğim. Nasıl yorumlanır, strong mudur, nedir? Bunlara da bakalım.
Y değerlerini, X değerlerini yerleştiriyorum. Calculate R, R değerlerini buldu. Zaten buraya grafiğini de çiziyor. İsterseniz bunu kullanabilirsiniz. İsterseniz Excel'den veya şeyden, az önce gösterdiğim yerden de kendiniz de çizebilirsiniz. Linear mi değil mi diye. Buralarda zaten açıklıyor. Ne nedir, ne değildir, R nedir, R kare nedir. Şimdi R kare bizim R squared value'miz, coefficient 0.981. P değerimiz gösteriyor mu? R score'u. R score'u kopyalayalım. R score'umu kopyalayayım. P değerimi de bulayım. R score'u kopyaladım. Number'da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. 0.05. Bakalım öyle bir şey. Aynen. Result is significant. Tamam. P değerimiz 0.05'ten küçük çıktığı için şeyinde, correlation'ın da null hypothesis'lerini yazayım. There is no statistically significant correlation between X and Y. There is statistically significant difference between X and Y. P değerimi getiriyorum. P değerim 0. Çok küçük. Alfa değerini biliyorsunuz zaten 0.05. 0.05'ten küçük. H0 reject. H1'i kabul ediyorum. There is statistically significant difference. Şey. Dur dur, çok yanlış yazmışım ya. Significant correlation. Correlation. Correlation between, başka null hypothesis'e gitti kafam, özür diliyorum. Significant correlation between X and Y. X ve Y arasında istatistiksel bir korelasyon vardır. Şimdi bu pozitif mi negatif mi değerine değil mi diye R değerinden bakıyoruz. Şimdi R değerimiz 1 şey eksi 1 R kare olacak bu. İşte R kareyi şöyle gösterebiliyor muyum? Yani R kare olarak anladınız işte. R kare eksi 1 ve 1 arasındadır diyorum. 1 arasındadır diyorum. Lütfen kare. R kare şeyin arasındadır diyorum. Eksi 1 ve 1 arasında. Her zaman R, yani burada verdiği değer her zaman bir şey arasında olacak. Eksi 1 ve 1 arasında olacak. Eksi 1 strong negative correlation. Mesela şuraya yazayım. 1 olduğu zaman, ya normalde 1 olmuyor da 1 oluyorsa bir sıkıntı vardır demektir. 1 ve 0.75 arasında olduğu zaman strong correlation, 0.5 ve şey olduğu zaman correlation diyorum sadece. 0.5 ve 0.25 olduğu zaman weak correlation. 0 olduğu zaman genelde zaten 0 ile 25 ve 0 arasında olduğu zaman very weak veya no correlation olmuş oluyor. Eksi olduğu zaman da aynı düşünün. Strong artı eksiliğinden de pozitif veya negatif correlation olduğunu diyebiliriz. Şimdi negatif ve pozitif olması ne demek? R kare değeri mesela burada eksi çıksaydı değerler azalıyor. Yani bu x değeri arttıkça y değerleri azalıyor olacaktı. Mesela pressure ve volume'da olduğu gibi. Ama burada baktığım zaman <clears throat> x değerleri arttıkça y değerleri de artıyor. O yüzden pozitif correlation olduğunu görüyorum. Şey değeriyle, R kare değeriyle bunu yorumladım. Strong mu değil mi diye. P değeri de zaten arasında correlation olup olmadığını göstermiş oldu. Şey olmadığını düşünelim. Assumption'lardan herhangi birini sağlayamadığınızı düşünelim. No outlier'ınız zaten sildiniz diyelim ama olmadı. Linear olması gerekiyor zaten. Bu şey Spearman için de gerekli linear olması. Dataset pair değil diyelim. Ya da zaten numerik olması lazım. Normality yok diyelim. Normal distributed değil datalarınız. Geç, bu sefer geliyorsunuz. Correlation kısmından Spearman's Rho Calculator'a geliyorsunuz. Buradan hesaplıyorsunuz. Yine benzer şeyler çıkarıyor. Bu yine yerine yerlerine yerleştiriyorsunuz. Yine size rho değerini veriyor. O rho değerini yine eksi 1 ve 1 arasında yine aynı şekilde yorumluyorsunuz. Parametrik testleri zaten genelde benzer şeyler çıkarıyor. Ama daha az güvenilir olmasının sebebi assumption'ları sağlayamamanız olduğunuz oluyor. Bu kadar. İstersen şu siteyi de göstereyim son olarak. Neler var, neler yok. Oradan görelim. İşte bu sitede de assumption'ları aldığım yer. Related samples. Ben biraz daha açıkladım. Linear. Ondan sonra böyle quadratic relationship oluyor. Exponential oluyor. Logaritmik oluyor. Böyle olduğu zaman kabul etmiyoruz. Normality, normal distribution zaten böyle görünüyor. Bunun testini yapıyoruz. O yüzden histogramla yapmamıza gerek yok. QQ plotlar da yapılabiliyor ama biz genelde şey yapıyoruz. Kolmogorov Smirnov testi yapıyoruz. O yüzden çok önemli değil. Related pairs. Bunlar önemli değil. Related dedi işte bu. Benim dediğim. Sizi kolay anlayabilen related pairs gibisinden yazmadım da pair dataset. X values falan filan. No outlier. Outlier'da olup olmadığına bakıyoruz. Bu kadar. <clears throat> Correlation da böyleydi. Kolay gelsin.